Arkadaşlar merhaba. Sınav çalışma sürecinde modül 3'teyiz. Özel eğitim ve rehberlik hizmetleri. Ben sizlere bu bölümü 4 başlıkta anlatacağım. Bunlar: birinci kısım rehberliğin tanımı ve tarihi, ikinci kısım rehberlik hizmetleri ve işlevleri, üçüncü kısım özel eğitim, dördüncü ve son kısım ise özel yetenek kavramı ve Türkiye'de özel yeteneklilerin eğitimi. Jean-Jacques Rousseau geleneksel yöntemle, sunuş yöntemle değil, öğrenci merkezli bir eğitim yapın. Öğretmenler öğrencilerinizi tanımaya çalışın diyerek eğitim kavramında bir devrime yol açmıştır. Okullarda rehberlik ve eğitim, öğretim, yönetim ve öğrenci kişilik hizmetleri olarak yer alır. Öğretim bu kısmın en büyük parçası. Öğretmenler, öğrenciler, idareciler, bütün katılımcılar var. Yönetim, öğrenci kişilik hizmetlerinin kullanılması için gerekli yetkiyi almaktır. Öğrenci kişilik hizmetleri ise 4 ana başlıkta incelenir. Bunlar sosyal yardım hizmeti, öğrencilere ekonomik yardımlardan yararlanma, barınma, kredi, burs, yiyecek. 2. Özel eğitim ve özel yetiştirme hizmetleri. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin eğitim ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamak üzere özel yetiştirilmiş personel ile uygun ortamda sürdürülen hizmetler. 3. Sosyal ve kültürel hizmetler ve 4. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri. Eğitim sürecinde rehberlik ihtiyaç olarak ortaya çıkmıştır ve bunun ihtiyaç olarak ortaya çıkmasının koşulları şu şekilde sıralayabiliriz. Meslek seçiminin zorlaşması, bireysel farklılıkların eğitimde dikkate alınma zorunluluğu, ilerlemeci eğitim anlayışının benimsenmesi, demokratik toplumlarda bireye tanınan seçme özgürlüğü, demokratik yaşamın karar verme gücüne sahip bireyler gerektirmesi, eğitimde bireyin duygusal yönlerine verilen önemin giderek artması, psikometride gelişmeler, akıl sağlığına verilen önemin artması. Peki rehberlik ilk ne zaman böyle bir göz önüne gelmiş, ortaya çıkmış? 1907'li yıllarda Amerika'da Jesse Davis gençlerin meslek seçimiyle ilgili yönlendirmek amacıyla bir meslek seçim bürosu kuruyor. İşte rehberlik temelleri da o zaman atılıyor. Günümüzde rehberlikte ise tüm dünyada rehberlik hizmetlerinin nasıl olması gerektiğiyle ilgili farklı yaklaşım ve modeller var. Bunlara bakarsak birincisi Parsons modeli. Bu modelin özelliği kişilerin mesleki seçim süreçlerine yardımcı olmak, mesleki rehberlik etmek. İkincisi özellik faktör yani klinik model. Öğrencilerin ayrıntılı incelemesini, tanınmasını gerektiren ve çok sayıda ölçüm aracının geliştirmesine katkıda bulunan bir modeldir. Üçüncüsü rehberliği eğitim süreciyle karşılaştıran model. Dördüncüsü rehberliğe karar verme sürecine yardım olarak gören model. Beşincisi ise gelişimsel kapsamlı rehberlik modeli. Gelişim süreklidir ve rehberlik de bu süreci destekleyen bir modeldir olarak karşımıza çıkıyor. Kısacası rehberlik faaliyetleri 1920'li yıllara kadar mesleki seçim, 60'lı yıllara kadar okula uyum, daha sonra günümüze kadar da kişisel özel rehberlik servisi olarak devam etmiştir.
Türkiye'de rehberliğin gelişimi ise 1953-54 eğitim öğretim yılında Gazi Eğitim Enstitüsü'nde, bugünkü Gazi Eğitim Fakültesi'nde pedagoji ve özel eğitim bölümlerinde rehberlik ve rehberlik teknikleri dersleri programlarına konmuş ve okutulmaya başlanmıştır. Ayrıca daha sonraki dönemlerde test ve araştırma bürosu da oluşturulmuştur. Şimdiki günümüzde ise buralar RAM'lara dönmüştür. Rehberliğin temel ilkesi ve amacı. Rehberliğin temel amacı bireyin kendini gerçekleştirmesini sağlamaktır. Rehberliğin ilkelerine baktığımızda, rehberliğin temelinde insan hak ve sorumlulukları ile ilgili demokratik ve insancıl bir anlayış vardır. Herkesin anlayış ve işbirliği içinde çalışması gerekir. Rehberlik yardımının esası öğrencilerin kendi kişiliklerini daha iyi anlamalarıdır. Bedensel, zihinsel, sosyal ve duygusal olan bütün kapasitelerini kendi ilgi ve yetenekleri doğrultusunda en uygun bir düzeye geliştirmesi için öğrencilere yardım etmektir. Öğrencilere rehberlik yardım verirken onları türlü yönleriyle tanımak gerekir. Rehberlik uygulamaları her okulun amaç ve ihtiyaçlarına uygun olan alanlarda yoğunlaştırılmalıdır. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinde gizlilik esastır. Arkadaşlar biliyorsunuz sınavda modül 1 ve 3'te en ağırlıklı, en çok soru çıkacak yerler. Şimdi söyleyeceğim yerden kendimce soru çıkacağını tahmin ediyorum. Rehberlikteki yanlış anlayışlar. Rehberlik bireye tek yönlü olarak doğrudan doğruya yapılan bir yardım değildir. Yardımın temelinde bireye acımak, onu kayırmak yoktur. Bireyin sadece duygusal yanı ile ilgilenilmez. Kullanılan bütün yöntem ve teknikler amaç değil, sadece araçtır. Rehberlik yardımı akademik bir öğrenme konusu ya da ders değildir. Rehberlik bir disiplin görevi değildir. Ceza vermez, yargılamaz, not vermez. Rehberlik yardımı her türlü problemi hemen çözebilecek sihirli bir güce sahip değildir. Zaman ister. Evet, şimdi rehberliğin ilkeleri, amacı, tarihsel gelişimi birinci kısımda bitirdik. İkinci kısımda rehberliğin hizmeti ve işlevleri var. Burası biraz uzun ve kavramların çok olduğu kısım. Burayı dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Rehberlik hizmetleri ve işlevine baktığımızda bunlardan birincisi psikolojik danışma. Psikolojik danışma hizmetleri rehberliğin özünü oluşturur. Merkezde bunu görebilirsiniz. Oryantasyon hizmetleri öğrencilerin okula ve yakın çevresine uyumlarını ve böylece öğrencilerin eğitim hizmetlerinin en etkili bir şekilde yararlanmalarını amaçlayan hizmetlerdir. Bireyi tanıma, rehberlik bireyin kendisini tanımasıyla başlar. Bilgi toplama ve yayma, bilgi toplama etkinlikleri öğrencilerin kendilerine uygun eğitsel ve mesleki tercihler yapmalarına yardım etmektir. Yöneltme ve yerleştirme. Yerleştirmeler eğitsel, mesleki ve sosyal olmak üzere 3 gruba ayrılır. Eğitsel yerleştirmeler eğitim programı, ders, kurs ve başka bir okul yerleştirmelerini kapsar. Mesleki yerleştirmeler öğrencilerin bir iş veya mesleğe yerleştirmelerini, sosyal yerleştirme ise kültürel ve sosyal yerleştirmeleri kapsar. İzleme, rehberlik çalışmanın amacına ulaşıp ulaşmadığını izleme çalışmalarıdır. Müşavirlik, dolaylı yollardan öğrencilere sunulan hizmettir. Çünkü bu diğer hizmetlerden farklı olarak öğrencilere değil, okuldaki personelle, öğretmen, yönetici, öğrenci, hizmetliye verilir. Çevre ve veli ile ilişkiler, etkili çalışma için çevrenin desteğini almak gerekir.
Şimdi geldik okul psikososyal destek ekiplerine. Okul psikososyal destek ekipleri okul müdürü veya okul müdürü tarafından görevlendirilmiş bir müdür yardımcısı başkanlığında. Rehber öğretmenler, psikolojik danışmanlar ve rehberlik hizmetleri yürütme komisyonu üyesi her sınıf düzeyinden en az bir sınıf rehber öğretmeninden oluşur. Okul ekibi birinci dönemin başı, ikinci dönemin başı ve ikinci dönemin sonu olmak üzere yılda 3 kez ve ihtiyaç duyulan hallerde toplanır. Okullarda psikolojik danışma ve rehberlik hizmetlerinin sunulması ile ilgili bazı modeller var. Bir de bunları inceleyelim. Birincisi hizmetler modeli. Psikolojik danışmanların etkinliklerini oryantasyon, bireyi tanıma, bilgi verme, psikolojik danışma, yerleştirme ve izleme biçiminde 6 kategoride ele almıştır. İkincisi süreç modeli. Psikolojik danışma hizmetlerinin klinik ve terapötik yönünü vurgulamıştır. Üçüncüsü görevler modeli. Bu modelde psikolojik danışmanların görevleri basitçe listelenmiştir. Dördüncüsü kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programı modeli. 1960'lı yıllarda ortaya çıkan bu yaklaşımda bireyin gelişimsel ihtiyaçları ön plandadır ve rehberlik hizmetlerinin öğrencilerin içinde bulundukları gelişim dönemlerinin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik olması gerektiğini savunur. Burada en çok kapsamlı rehberlik ve psikolojik danışmanlık üzerinde duracağız. Peki kapsamlı rehberlik ve psikolojik danışmanlık hizmetlerinin özellikleri nelerdir? Sonuç temellidir. Yani yeterlilikleri kazandırmayı amaçlar. Standart temellidir. Program tüm öğrencilerin kazanmalarını beklediği beceri, yeterlilik ve davranışları içerir. Veri tabanlıdır. Program hedeflerine ulaşıp ulaşmadığının kontrol edilmesi, programın öğrenci gelişimine yararlarının kanıtlanması amacıyla öğrenci, öğretmen, veli ve okul yöneticilerinden veri toplanmasına dayanır. Gelişimseldir, kapsamlıdır. Program öğrencilerin ve yeterliliklerine ulaşmalarını sağlama düzenli, planlı, sistematik olarak oluşturur. Takım çalışması gerektirir. Okullarda rehberlik ve danışma hizmetlerinin hazırlanma sürecinde genel, yerel ve özel hedefler oluşturulur. Genel hedefler bakanlıkça, yerel hedefler il komisyonlarınca, özel hedefler ise kurumlarca oluşturulur. Şimdi gelelim rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri yürütme komisyonuna. Komisyonu nasıl kuracağız? Bu komisyonun görevleri nelerdir? Bu komisyon okul müdürünün başkanlığında eğitim kurumunda görevli bir müdür yardımcısı, rehber öğretmenler, sınıf rehber öğretmenlerinden her sınıf düzeyinde seçilecek bir temsilci, okul öncesi eğitim kurumlarında farklı yaş grubundaki çocukların eğitiminden sorumlu en az birer öğretmen, ortaöğretim kurumlarının disiplin kurulu ve onur kurulundan birer temsilci, okul aile birliğinden bir temsilci. Komisyon birinci dönem başında, ikinci dönem başında ve ders yılının sonunda olmak üzere 3 defa toplanır. Komisyonun ilk toplantısı Öğretmenler Kurulu toplantısı yapıldığı tarihten itibaren en geç bir ay içerisinde yapılır.
Peki görevleri nelerdir? Kuruma ait özel hedefleri belirlenir. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Servisinde hazırlanan okul rehberlik ve psikolojik danışma programını inceler, görüşlerini bildirir. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetinin yürütülmesi sırasında hizmetlere ilişkin çalışmaları inceler, değerlendirir. Yapılacak çalışmalara ilgili kurum ve kuruluşlar ile işbirliği sağlanması için gerekli faaliyetleri planlar. Öğrencilerin sosyal, duygusal, akademik ve kariyer gelişimleri ilgili yapılacak çalışmaları görüş bildirir. Okulda gerçekleştirilecek psikososyal destek hizmetlerinin okul rehberlik ve psikolojik danışma programına eklenmesi hususunda da görüş bildirir. Peki komisyon kuruldu ama bir okulda rehber öğretmenin görevi nelerdir? Bunu da açık açık bize anlatmış. Bunu üç ana başlık altında inceleyeceğiz. Gelişimsel ve önleyici hizmetler, iyileştirici hizmetler, destek hizmetler. Şimdi gelişimsel ve önleyici hizmetlere baktığımızda özel bilgi ve beceri gerektiren etkinlikleri uygular, bireyi tanıma, sosyal, duygusal, akademik ve kariyer gelişim alanlarında ihtiyaç duydukları bilgileri bireysel çalışmalar, grup çalışmaları yaparak veya yayın hazırlama yoluyla öğrencilerle paylaşır. Eğitim kurumuna, staja, işe, mesleğe, okul içi ya da okul dışı sosyal ve kültürel etkinliklere yönlendirir. İyileştirici hizmetler, formasyonuna uygun olan rehber ve psikolojik danışman bireysel veya grupla psikolojik danışma yapar. Psikolojik ve sosyal destek sağlar. Danışmanlık tedbir kararı verilen çocuğa ve çocuğun bakımında sorumlu kişilere hizmet sunar. İhtiyaç duyması durumunda bireyi yardım alabileceği düşünülen daha yetkin uzmana, kuruma, kuruluşa, hastaneye yönlendirebilir. Üçüncüsü destek hizmetler. Sınıf rehberlik programının hazırlanmasını, uygulanmasını, sınıf içi rehberlik uygulamalarının geliştirmesini, sınıf rehber öğretmenliğini müşavirlik eder. Müşavirliği tanımlamıştık. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programı rehberlik ve araştırma merkezine iletilmek üzere en geç Ekim ayının ilk haftasında e-rehberlik sistemi üzerinde hazırlar. E-rehberliği birazdan konuşacağız. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programı doğrultusunda e-rehberlik sistemi üzerinden kendi haftalık programını hazırlar. Her yıl Kasım ayı içerisinde eğitim kurumlarına ait risk haritası oluşturur. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programı kapsamında gerçekleştiren çalışmaları e-rehberlik sistemine işler. E-rehberliğe baktığımızda e-rehberlik de bir online rehberlik platformu. Özellikle okul psikolojik danışmanı bu konuda en geniş yetkiye sahip kişi. Burada sene başı, sene ortası, sene sonu ve haftalık raporlama, öğrenci yönlendirme, öğrenciyle ilgili formları dijital ortamda tuttuğu bir yerdir. Sonra Rehberlik ve Psikolojik Danışma İl Yürütme Komisyonu'na bakalım. Rehberlik Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu kuruluşu ve görevlerini tanımlayalım. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu. Biri Eylül ayında, diğeri Haziran ayında olmak üzere yılda en az iki kez toplanır. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün başkanlığında, Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetlerinden sorumlu il ve ilçe şube müdürlerinden, RAM müdürlerinden, RAM'ın Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Bölüm Başkanlarından, Örgün eğitim ve hayat boyu öğrenme kurumlarının her tür ve kademesinden seçilen en az birer müdür ile bu tür ve kademelerde kurumlarda görev yapan en az birer rehber öğretmenden oluşur. Görevleri nedir? Haziran ayında yapılan toplantıda rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin ihtiyaçlar doğrultusunda bir sonraki eğitim yılı içerisinde yerel hedefler belirlenir. Belirlenen yerel hedeflerin Eylül ayının ilk haftasında e-rehberlik sistemine işlenmesi sağlar. Neden yerel hedefler? Çünkü genel hedefleri bakanlık belirliyor. Yerel hedefler il komisyonunda, özel hedefler ise kurumlarda. Eğitim kurumlarının aile, öğrenci, öğretmen, yönetici ve diğer kamu personeline yönelik yürütülecek etkinlikler planlar. Açılması ihtiyaç duyan rehberlik ve araştırma merkezi ile ilgili değerlendirmede bulunur. Rehberlik ve araştırma merkezinin sorumluluk bölgelerinin kapasitelerine göre her yıl değerlendirir. İlde böyle karar alınıyor, toplantı yapılıyor. Ondan sonra bir alt basamağa okul grubuna geliyoruz. Okulda yöneticilerin ve öğretmenlerin, rehber öğretmen değil, diğer öğretmenlerin görevleri ve amaçlarına bakalım. Okul müdürünün rehberlik ve psikolojik danışma hizmetine ilişkin görevleri. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetinin yürütülmesinde birinci dereceden sorumludur. Fiziksel şartları ve uygun çalışma ortamlarını hazırlar. Yürütme komisyonuna başkanlık eder. Özel hedefleri e-rehberlik sistemine işler. Okul rehberlik ve psikolojik danışman programının hazırlanmasını sağlar. Haftalık bu programları e-rehberlik üzerinden takip eder. Sınıf rehber öğretmeni zorunlu olmadıkça öğrencileri mezuniyetine kadar değiştirmemeyi esas olarak görevlidir. Sınıf rehber öğretmeninin rehberlikle ilgili görevlerine geldiğimizde, sınıf rehberlik planını okul rehberlik ve psikolojik danışma programı ile sınıf rehberlik programı çerçevesinde hazırlayarak en geç Ekim ayının ikinci haftasında eğitim kurumu müdürüne onaylatır, teslim eder. Ondan sonra bu etkinlikleri sınıfta uygular. Her yıl Kasım ayı içerisinde sınıfta bulunan risk grubu altında olan öğrencilere bir örneğini rehberlik ve psikolojik danışman servisine iletir. Öğrencilerle sınıfıyla ilgili yürüttüğü rehberlik çalışma ilişkin raporu her dönem sonunda da eğitim kurumuna teslim eder. Şimdi bakanlıkça belirlenen genel hedefler İl Yürütme Komisyonu'nda yerel hedeflere dönüştürüldü. Sonra okuldaki komisyonda da özel hedeflere dönüştürüldü ve sınıf rehberlik planını oluşturuyoruz. Sınıf rehberlik programının amacı öğrenme yaşantıları yoluyla kendini tanıyabilen, kendini ve başkalarının duygularını bilen ve ifade edebilen, kişiler arası beceri ve karakter güçleri gelişmiş, içinde bulunduğu çevre ve topluma uyum sağlayabilen, problem çözme ve karar verme becerilerine sahip, kendine uygun ders ve meslek seçebilen, akademik ve kariyer planlaması yapabilen, yaşam boyu öğrenmeyi alışkanlık haline getiren, çalışarak üretmenin önemini benimseyen ve iyi oluş düzeyleri yüksek bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Peki sınıf rehber programının temel ilkeleri nelerdir? Programda gelişimsel, güçler temelli, problem odaklı ve kültürel farklılık dikkate alan bir yaklaşım benimsenmiştir. Duyuşsal davranışların kazandırılmasına daha çok odaklanılmıştır.
Program gelişimsel bir yaklaşımla geliştirilmiş olup her üç gelişim alanında kazanımlar birbirinin temeli ve birbirini tamamlayan bir yapı içermektedir. Bireysel farklılıklar dikkate alınmıştır. Program hazırlanırken hem bireye hem topluma karşı sorumluluklar gözetilmiştir. Sınıf rehberlik programlarımızı da değerlendirebiliriz. Bunlar sürece dayalı, algıya dayalı ve sonuca dayalı değerlendirme çeşitlerine sahiptirler. Sınıf rehberlik programının uygulanmasına ilişkin ilkelerde ise bilimsellik esastır. Bireysel farklılıkları temel alır. Okul rehberlik öğretmeniyle eş zamanlı eşgüdümlü yürütülür. Programı öğrenci, öğretmen, yönetici velilerin işbirliğiyle yürütülür. Uygulayıcılar ihtiyaç duydukları takdirde kazanımların sırasını öğrenci, okul ve bölge özelliklerini dikkate alarak değiştirebilir. Yani özel hedeflere dönüştürebilir. Bu videonun ikinci kısmının son konusundayız. Bireyi tanıma. Öğretmenin öğrenciyi tanıma nedeni, ünite planı yapmak, ders etkinliklerini düzenlemek, öğrencinin ilgi ve ihtiyaçlarına yönelik yöntem ve teknikleri seçmektir. Her öğrencinin bireysel farklılıklarına göre gelişmesine yardımcı olmaktır. Öğrencilerin gerçekçi benlik algıları geliştirmelerine yardım etmektir. Öğrencilerin ilgileri, güdüleri, yetenekleri doğrultusunda kendilerine en uygun öğrenim dalına veya mesleğe yöneltmektir. Peki bireyin tanınması için gerekli özellikler neler? Sağlık durumu, yetenekler, ilgiler, kişilik, benlik tasarımı ve değerler, çevre ile ilgili bilgiler. Peki bireyi tanımada hangi yöntem ve teknikleri kullanacağız? Burada iki tane teknik ve yöntem karşımıza çıkıyor. Test ve test dışı yöntemler. Ancak bu test ve test dışı yöntemlerin geçerli, güvenilirli, kullanışlı ve ekonomik olması gerekir. Şimdi rehberlikte kullanılan testlere baktığımızda yetenek testleri, ilgi testleri, tutum testleri, kişilik testleri bulunmakta. Test dışı tekniklere baktığımızda gözleme dayalı, kendini anlatmaya dayalı, başkalarının kanıtlarına dayalı ve etkileşime dayalı teknikler bulunmaktadır. Son olarak bireyi tanımada aileyle ilişkiler de önemli. Aileyle ilişkilerin sebepleri ise çocuklarıyla en yoğun iletişimde bulunan, onu doğuran, onu büyüten insanlar, ortak kültürleri var, aynı sofraya oturan insanlar. Peki biz bu ilişkileri nasıl sağlarız? Okulda sağlayabiliriz veya ev ziyaretleri yaparak evde sağlayabiliriz. Bu sayede de işbirliği temelli bir katılım sağlamış oluruz. Şimdi üçüncü kısım özel eğitime geldim. Özel eğitimde üç başlık karşımıza çıkıyor. Zedelenme, yetersizlik, engel. Zedelenme organların herhangi birisinin zarar görmesi. Bunun sonucunda o organların birinin yetersizlik yaşatması ve sonuç olarak da toplumda diğer akranlarımıza göre bununla ilgili bir engel oluşması. Yani gözünden hasar alan bir arkadaşımın göz görme yetersizliğinin başlaması ve bunun sonucunda kendisinin görmeyle ilgili bir engel oluşturması. Şimdi genel olarak özel eğitimde 6 grupta öğrenci var tanımamız gereken.
Bunlardan birincisi zihinsel yetersizliği olan öğrenciler. Hafif, orta, ağır ve çok ağır düzeyde olmak üzere 4 grupta eline alınan, dilin hem anlama hem ifade etme boyutunda sorun yaşayan, bellekle ilgili problemleri bulunan, dikkat süreleri çok kısa olan, zeka puanları 70'in ve altında olan öğrenciler zihinsel yetersizliği olan öğrenciler olarak tanımlanmakta. Otizm bozukluğu olan, otizm sahibi öğrenciler. Otizm biliyorsunuz sosyal bir iletişim bozukluğu. Otizme sahip olan öğrenciler sosyal etkileşimin ilk basamağı olan göz kontağından bile kaçınırlar. Bu öğrenciler isimlerine tepki vermezler. Akranlarıyla ve yetişkinleriyle iletişim, etkileşim becerileri sınırlıdır. Alıcı dil boyutunda ve ifade edici dil boyutunda sınırlılıklar yaşayabilir. Bazı nesnelere, bazı tepkilere aşırı derecede duyarlı olabilirler. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler normal bir zekaya sahip oldukları halde özellikle bazı akademik alanlarda akranlarında önemli ölçüde ayrışan güçlükler yaşarlar. Performansları değişiklik gösterebilir. Disleksi olan özellikle öğrencilerde okumada ciddi problem yaşar, harfleri tanıma, heceleme, harfleri doğru ve akıcı bir şekilde çözümleme konusunda düşük performans gösterirler. Matematiksel hesaplamalar yapmakta zorlanabilirler. Öğrenme güçlüğü olan birçok öğrenci dilin mekanik ve sosyal kullanımı ile ilgili de sorunlar yaşar. Dil ve konuşma bozukluğu olan öğrenciler, dil bozukluğu olan öğrenciler başkalarının söylediklerini de anlamakta zorluk çekebilir. Çünkü alıcı dilleri gelişmemiş olabilir. Aynı şekilde duygu ve düşüncelerini aktaramadıkları için de ifade edici dil bozukluğu da yaşamış olabilirler. İşitme yetersizliği olan öğrenciler, zihinsel olarak herhangi bir problemleri yoktur. Normal zeka düzeyine genellikle sahiptirler. Ancak işitme yetersizliğine yaygın olarak dil ve iletişim becerilerini de olumsuz yönde etkilemiştir. İşitme yetersizliği olan öğrencilerin okuma düzeyleri işiten akranlarına önemli ölçüde daha düşüktür. Görme yetersizliği olan öğrenciler ise biraz daha heterojen bir gruptur. Görme yetersizliği olan öğrenciler öğrenme deneyimlerini dokunarak ve işiterek sağlarlar. Görme yetersizliği olan öğrencilerin çevrelerinde hareket etme yetenekleri sınırlı olabilir ve bu durum öğrencilerin deneyimlerini, sosyal ilişkilerini, bilgi edinme süreçlerini sınırlayabilir. Şimdi bir öğrencimizi rehberlik ve araştırma merkezine yönlendirme ihtiyacı duyarsak uygulamamız gereken bir prosedür var. Önce ilk belirleme. İlk belirlemede akranlarından ayrılan bir yanı, özellikle akademik, sosyal, duygusal, motor ve dil beceri olan öğrenciler belirlenir. Daha sonra gönderme öncesinde bu öğrenciler için bir süreç uygulanır. Bu süreçte öğretmenlerin yapacağı bilgi toplama, müdahale programı ve bu programın değerlendirmesi söz konusudur.
Ardından gönderme işlemi gerçekleştirir ve ayrıntılı değerlendirme başlar. Bu eğitsel ve tanılamadır. Bu genellikle RAM merkezlerinde ve hastanelerde yapılabilir. Sonra özel eğitim hizmetlerinin uygunluğuna karar verilir ve bu öğrenci için BEP hazırlanıp izleme ve değerlendirme süreci devam eder. Arkadaşlar, üçüncü kısmın son konusu BEP hazırlama. BEP hazırlamayı, BEP hazırlama süreçlerini bilmeyen öğretmenim yoktur. O yüzden burayı geçip dördüncü kısma bakalım. Dördüncü kısım özel yetenek kavramı ve Türkiye'deki özel yetenekli öğrencilerin eğitimi. Özel yetenekte öne çıkan 4 tane kuram var. Bunlardan birincisi üçlü halka kuramı. Özel yetenek konusunda ilk akla gelen temel kuramlardan biri Renzulli tarafından ortaya konan üçlü halka kuramıdır. Bu kuram özel yeteneğin bazı bileşenlerinden oluştuğunu öne sürer. Bunlar ortalama üstü yetenek, yaratıcılık ve motivasyondur. Bireyde bu bileşenlerin biri eksik olursa özel yetenek ortaya çıkmaz. Beşgen kuramı, Sternberg ve Zhang tarafından ortaya konan beşgen kuramı, özel yeteneğin ortaya çıkması için bazı ölçütlerden bahseder. Onlara göre birini özel yetenekli olarak tanımlamak için şu 5 ölçüt kullanmalıdır. Mükemmellik, nadirlik, kanıt, üretkenlik, değer. 3. Bulanıklık kuramı. Bulanıklık kuramı Sak tarafından ortaya konan bu kuram, sınırları olmayan bulutsu bir yapıdadır. Kuramda yetenek gelişimi sürecinde hem bileşenlere hem de gelişime değinilmiştir. Kuramın ana bileşenleri yatkınlık, uyarıcı koşul ve etkileşimdir. Bellek, muhakeme gibi zihinsel yatkınlıkların da ilgi, benlik gibi zihinsel olmayan yatkınlıkların özel yeteneğin ortaya çıkması için gereklidir. Bir yatkınlık çeşitli ve çok fazla uyarıcı tarafından uyarılabilir. 4. Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramı. Gagne ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramını ortaya koymuştur. Kuramda üstün zekanın üstün yeteneğe dönüştüğünü ve bu süreçte öğrenme, uygulama, katalizörler, şans boyutlarında rol aldığını belirtmiştir. Üstün zeka doğuştan var olan mental ve fiziksel alanlara ait yetenekleri ifade eder. Üstün yetenek ise doğuştan var olan üstün zekanın sistematik eğitim ve öğretim süreciyle yeteneğe dönüşmüş halidir. Şimdi özel yetenekle ilgili kuramlara baktık. Peki özel yetenekli insanların özellikleri nelerdir? Onu diğer insanlardan nasıl ayırt edebiliriz? Bir de ona bakalım. Özel yeteneklerin özellikleri akranlarına göre erken ve ileri düzeyde dil gelişimine sahiptirler. Genellikle erken okuma ve okumayı kendiliğinden öğrenirler. Asenkronize gelişim gösterirler. Empati, sorumluluk gibi özelliklerde erken gelişim gösterir. Duygusal açıdan hassastır, lider eğilimi gösterir, meraklı olma, çok soru sorma, yaşından ileri düzeyde mizah yeteneği vardır. Mantık, muhakeme gibi becerilerde erken ve hızlı gelişim gösterir. Mükemmelliyetçilik eğitimi gösterir, sosyal, toplumsal olaylara, evrensel değerlere karşı duyarlıdır. Geniş hayal gücü ve yaratıcılığı vardır, geniş ilgi alanlarına sahiptirler. Sınıfa girdiniz, özel yeteneğine sahip olduğunu düşündüğünüz bir öğrenci var. Bu öğrenciyi tanımlarken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Öğrencilerin güçlü ve zayıf yanlarını belirleyeceğiz.
Bilsem'in tanılama zamanlarını takip edeceğiz ve ilgili öğrenciyi aday göstermeye atlamayacağız. Özel yetenek potansiyeli olan öğrencilerin keşfedilmesinde alan uzmanlarının fikirlerini alınacak. Öğretmenler çalıştıkları disiplindeki alana özgü uzman ve kurumlardan haberdar olmalı. Öğretmenler çok ve çeşitli kaynaktan yararlanarak yeterli zamanda gözlem yaparak öğrencilerin potansiyelini daha sağlıklı belirleyebilir. Tanımlama sırasında dikkat edecek spesifik bir durum da iki kere özel öğrencilerin belirlenmesidir. Örneğin özel öğrenme güçlüğü olan bir öğrencinin okuma güçlüğü belki dil alanındaki yetenek potansiyelini gizleyebilir. Peki özel yeteneğe sahip bir öğrenci seçtik. Bu öğrencilerin eğitimleri nasıl oluyor? Özel yeteneklerin eğitimi yaygın olarak gruplama, zenginleştirme ve hızlandırma olarak adlandırılıyor. Gruplama, gruplama stratejisi adından da anlaşıldığı gibi özel yetenekli öğrencilere grup halinde eğitim verilir. Öğretmenlerin sınıfta zaman zaman yararlanabileceği gruplama türleri ise farklı yetenek gruplamalarla örnek verilebilir. Ancak bu gruplar tamamen özel yeteneklerin oluşacağı gibi farklı yetenek düzeyinde öğrencilerden de oluşabilir. Zenginleştirme, özel yeteneklerin eğitimlerini zenginleştirme uygulamaları için öğretim programının kendisi ve eğitim olanaklarını çeşitlendirerek eğitim öğretim sürecini normalin ötesine taşımak hedeflenir. Hızlandırma, hızlandırma bir eğitim programının çeşitli uyarlamaların normal süresinden daha önce tamamlanmasıdır. Sınıf atlatma, üstten ders alma, sınavla ders geçme gibi. Türkiye'de özel yeteneklere ders veren kurumlar Bilsem, Güzel Sanatlar Lisesi, Fen Liseleri ve Sosyal Bilimler Liseleri ilk akla gelenler. Ayrıca üniversitelerin bazı bölümleri de var. Peki özel eğitim veren öğretmenlerin özellikleri nasıl olması lazım? Özel yeteneklilerle çalışan öğretmenlerde beklenen özellikler şunlardır. Öğrencinin görevlerini onun düzeyine ve hızına uygun vermelidir. Ödevlerde tekrarlara ve alıştırmalara ağırlık vermemelidir. Tartışma, proje ve drama çalışmalarına önem verilmelidir. Grupla olduğu kadar bireysel çalışmalara da önem verilmelidir. Başarılarını çocuğun kendi performansı içerisinde değerlendirmelidir. Akademik konuların dışında sanat ve spor gibi alanlardaki bilgi ve becerinin gelişmesini desteklemelidir. Modül 3 bu kadardı arkadaşlar. Diğer modüllerde görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.